Merhaba arkadaşlar, yeni bir alım haberiyle karşınızdayım. Bu tarzda alımları kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bu alımda 132 kişilik bir kamu işçisi alımından bahsedeceğiz. Burada herhangi bir ön lisanstan mezun olduğunuzda ve herhangi bir lise bitirdiğinizde başvurabildiğiniz tabii ki KPSS puanınız ile yerler var arkadaşlar. Şimdi detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bu alım Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün yaptığı bir alımdır. Alımlar İşkur üzerinden yapılacaktır arkadaşlar. Şimdi bölümlere bakacak olursak ikinci kaptan alımı mevcut. 15 kişilik bir işçi, yani kamu işçisi alımı mevcuttur. Öncelikle arkadaşlar burada işçi dendiğinde bazı arkadaşlarım hani memur değil mi, memur muyuz değil miyiz? Arkadaşlar kamu işçisisiniz. Gayet maaşlarınız dolgun oluyor yine. Yani memurdan farklı olmuyor. Hatta bazı durumlarda memurdan farklı daha yüksek maaşlar aldığınız da oluyor. Aralarda ikramiyeler yatıyor. Bayram, seyran, yani ek mesela gece çalıştığınızda çok daha fazla maaş alıyorsunuz vesaire, çok farklı durumlar var. İşçiler de az maaş almaz arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Hatta memurlar arasında ya keşke işçi mi olsaydık diye bir laf sıkça duyarsınız. Yani memuriyetin içine girdiğinizde keşke işçi mi olsaydık diye laflar bol bol duyacaksınız. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar burada kaptan için üniversitenin en az lisans düzeyinde eğitim veren denizcilikle ilgili fakültelerinin güverte, deniz ulaştırma, işletme mühendisliği bölümlerinden birinden lisans düzeyinde mezun olmanız gerekiyor. Burada en az uzak yol birinci zabiti yeterliliğine sahip olmanız gerekiyor. Yine burada baktığımızda bir aylık bir deneme süresi bulunuyor arkadaşlar. Onun haricinde yeterliliği ile alakalı her türlü güncel uluslararası kuralların gerektirdiği sertifikaları ve belgelere sahip olmanız gerekiyor. Onun haricinde yine ikinci mühendis alımı var arkadaşlar. Burada 10 kişilik bir kadro ayrılmış. Üniversitelerin en az lisans düzeyinde eğitim veren denizcilikle ilgili fakültelerinin makina, gemi makineleri, işletme mühendisi ile fakültelerin gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliği, gemi inşaat mühendisliği gibi bölümlerinden mezun olmanız istenmiş. En az uzak yol ikinci mühendisi yeterliliğine sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yine burada bir aylık bir deneme sürecinden bahsetmiş. Yine arkadaşlar burada deniz trafik operatörü alımı var. Denizcilik alanında lisans düzeyinde eğitim veren yüksek öğretim kurumlarından mezun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bununla ilgili yine arkadaşlarım burayı okuyabilir. YDS şartı isteniyor. Biz tabii daha çok bizi ilgilendiren alımlara geleceğiz. Yine burada kılavuz kaptan alımı var. Denizcilik alanında lisans düzeyinde eğitim veren yüksek eğitim kurumlarından mezun olması gerekiyor. Yani bu arkadaşlarım tabii ki alımları, kılavuzu detaylı okuyabilir. Zaten de web sitemize alımı yükleyeceğiz arkadaşlar. Linkten, aşağıki linkten ulaşabileceksiniz. Tekniker alımımız var. Üniversitelerin elektrik, Elektronik haberleşme teknolojisi, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi gibi bölümlerinden ön lisans düzeyinde mezun olmanız istenmiş arkadaşlar. Alanında en az bir yıl iş tecrübesi ve B sınıfı ehliyeti istenmiş. Burada 36 yaşından gün almamış olmanız ayrıca istenen durumlardan bir tanesi. Yine burada da 3 aylık bir deneme süresi var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada veri giriş operatörü olarak alınacak ön lisanstan arkadaşlarımız mevcut. Yani burada herhangi bir ön lisanstan mezun olmanız bu alım için, başvurmanız için yeterli oluyor arkadaşlar. Burada peki sizden istenen nedir? 36 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar temel bilgisayar kullanma becerisine sahip olmanız istenmiş. Yani Microsoft Office programlarına hakim olmanız istenmiş. Onun haricinde 3 aylık bir deneme süresinden bahsedilmiş. İstanbul'da arkadaşlar burada şey yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz daha doğrusu burada. Yani İstanbul için yapılan bir alım. Başvuran adaylardan işe girmeye hak kazanan adaylar hakkında yaptırılacak olan güvenlik soruşturması ve aynı işte memur olduğunuz gibi arkadaşlar arşiv araştırmasının olumlu gelmesi gerekiyor. Burada İstanbul ilinde istihdam edileceğini tekrar belirtmiş arkadaşlar. Bu alımımız bu şekilde. Ön lisans arkadaşlarım için güzel bir alım olduğunu düşünüyorum. Yine burada veri giriş operatörü var. Yine bir iki kişilik kontenjan ayrılmış. Herhangi bir ön lisans bölümünden mezun olmanız yeterli oluyor. Yine arkadaşlar Microsoft Office programlarına hakim olmak. Onun haricinde 36 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Yani burada gördüğünüz gibi Microsoft Office diyor arkadaşlar. Bazı demek ki böyle yani isteyebiliyor. Microsoft Office, Excel öğrenmeye çalışın. Word öğrenmeye çalışın. Kendinizi geliştirin. Bununla ilgili bir sertifika edinmeye çalışın. Yani gördüğünüz gibi bu tarz belgeler her zaman sizin işinize yarayacaktır. Arkadaşlar bu alımda da Çanakkale'de istihdam ediliyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim. Burada elektrik zabiti var. En az lise ve dengi, en az lise ve dengi okul mezun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada da elektroteknik zabiti yeterlilik belgesine sahip olmanız gerekiyor. Yeterli ile alakalı her türlü güncel ve uluslararası kuralların gerektirdiği sertifikalar ve belgelere sahip olmanız istenmiş. Yine burada 36 yaşından gün almamış olmanız gerekiyor ve elektroteknik zabiti veya elektrik zabiti yeterliliği ile asgari 2 yıl elektrik hizmeti tecrübesine sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu hizmetlerin en az bir yılı deniz hizmeti olması kaydıyla denmiş. Ama arkadaşlar hani burada şansınızı her zaman söylüyorum, deneyin. Özellikle elektrikle ilgili bir deneyiminiz varsa bunu aktarın arkadaşlar. Şansınızı deneyin. Belki de hani bir yıl denizde elektrikle ilgili tecrübesi olmayan, yani daha doğrusu olan birisi başvurmaz ve bu alım sizin için avantaj olur.
Yine arkadaşlar bir gemici alımı var. Burada 26 kişilik kontenjan verilmiş. En az lise ve dengi okul mezunu olmanız gerekiyor. Geçerliliği devam eden en az usta gemici ya da üst yeterliliğe sahip olmak şartları var arkadaşlar burada. Buradaki arkadaşlar noter aracılığı ile aday tespiti yapılıyor arkadaşlar. Buradaki adresle genel müdürlüğümüz yerleşkesince yapılacak olup istekli adaylar katılım sağlayabilecek. Yine burada yağcı alımı var arkadaşlar. En az lise ve dengi. Burada da geçerliliği devam eden en az yağcı ya da üst yeterliliğe sahip olmanız gerekiyor. Yağcı veya üst yeterlilikle en az bir yıl deniz hizmeti tecrübesi istenmiş burada. Yine tekniker alımı var. Bilişim güvenliği, bilgisayar teknolojisi, web tasarımı ve kodlama, bilgisayar programcılığı, bilgisayar teknolojisi, bilgisayar programlama, web teknolojileri ve programlama gibi bölümlerden siber güvenlik, bilişim güvenliği, daha sonrasında bilgi teknolojileri, bilgi yönetimi gibi birçok bölümden bu alıma başvurabiliyor arkadaşlarımız. Yine ofis programlarını bilmeniz gerekiyor. Geçerli devam eden en az %40 engelli sağlık kurulu raporuna sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani %40 engel istiyor. Yine arkadaşlar burada büro personeli alımı mevcut. 10 kişilik kadro açılmış. Lisanstan başvurabiliyorsunuz. Çalışma ekonomisi, finans matematiği, finans ve muhasebe, iş idaresi, iş idaresi ve iktisat, muhasebe, maliye, kamu yönetimi, sigortacılık, turizm işletmeciliği birçok bölümden yine burada başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında yine büro personel alımı mevcut. 9 kişilik bir kontenjan ayrılmış. Ön lisans mezunu olmanız isteniyor. Herhangi bir ön lisans bitirmeniz yeterli oluyor. 36 yaş şartı var. Ofis programlarını bilmeniz istenmiş. Analitik düşünebilen personeller burada alınacaktır arkadaşlar. Burada da KPSS ile alım yapılıyor arkadaşlar. Hepsinde buradaki mesela burada EKPSS ile alım yapılırken mesela burada noterle alım yapılıyor. Farklı alım çeşitleri olabiliyor arkadaşlar burada. Bu alımımız da bu şekilde arkadaşlar. Burada da herhangi bir ön lisans programından mezun arkadaşlarının başvurabileceği alım söz konusu. Buradaki başvurular arkadaşlar İşkur üzerinden yapılacaktır. Daha sonrasında yine burada arkadaşlar adaylar için sınav konuları ve puanlama bu şekilde. Bunları veri büro personeli ve veri giriş operatörü için bunlar. İkinci kaptan, ikinci mühendis, elektrik zabiti, deniz trafik operatörü, kılavuz kaptan gibi diğerlerinin de yine Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılapları, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü görevleri, bunları araştırıp hazırlanıp gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu alım da bu şekildeydi arkadaşlar. Yine aklınıza takılan soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Alımlar İşkur üzerinden gerçekleşecektir. Sağlıcakla kalın.